Şimdi su testi yapıyoruz. Değişik oranlarda yaptığımız reçetelere göre döküm yaptık. Bu dökümleri sırasıyla kod isimlerini verdik. İçerisine suyu doldurduk. Ve iki saatte bir altlarını kaldırıp su sızdırıp sızdırmadığına bakacağız. Yani şu kapların et genişliği, et kalınlığı ortalama altı yedi milimetre civarında. Yani abartılı bir aslında kalınlık. Ama saksıların ortalama on, on beş hatta yirmi milimetre olduğu düşünülürse, yani bu kalıplarda, bu objelerde su geçirimi olmadığı takdirde büyük saksılarda, kalın saksılarda kesinlikle su geçirimi olmayacaktır. Dün akşam su doldurmuştum objelere. Hemen hemen on iki buçuk on üç saat falan oldu. Bazıları su sızdırdı. Onları çıkarttım. Geriye kalanlara şimdi bakalım. Bunun altında ıslaklık yok. Hala su içinde. Daha hafif bir sızma var. Evet, hafif bir sızma yine var. Bunda yok. Bunda yine yok. Evet, bunda da yok. Bir damla var. Nereden geldi bilmiyorum. Evet, bunda da yok. Farklı karışım oranlarında yaptığımız testlerin sonuçları su, geç, su geçirmez saksı yapmamız mümkün.